Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Skull and Bones oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi eğlenceler, keyifli seyirler. Evet arkadaşlar, bu bölümde doğuya doğru yelken açacağız. Nereye doğuya doğru? Doğu Hindistan tarafı, yanlış anlamadıysam. Buraya doğru gideceğiz. Telok Pencerah diye bir yer. Farklı bir maceraya atılacağız. Oraya gidince tekrar görüşürüz. Arkadaşlar burayı da kayıt altına almak istedim. Çünkü büyük bir fırtına var denizde şu anda. Yani dev dalgalar arasında gitmeye çalışıyorum. Hedefe doğru. Hatta biraz önce yani bir sallamayayım ama bir 20 metrelik bir dalga görmüştüm galiba. Ondan kaçtık. Yani gemiye yön de veremiyoruz. Yani bu dalgaları <laughs> aşmak gerçekten ekstra zor. Umarım gitmek istediğimiz yere gidebiliriz. Daha bir arpa boyu kat edemedik gibi geliyor. Bakalım ne olacak. Fırtına biraz duruldu fakat etrafta çok fazla yüksek seviyede gemi var. Özellikle korsan gemisi var. O yüzden bayağı tehlikeli sularda yüzüyoruz şu anda. Umarım tek parça varabiliriz. Hala yani açık denizde ilk karaya ulaşamadık. Şurası olacak ilk karamız. Bizim ama biraz daha ilerlememiz gerekecek. Bakalım. İlk önce şuraya ulaşalım. Oraya bir... Gerçi orası bir kale galiba. Yani kuşatılabilecek bir kale. Böyle bir liman değil yani. Yanaşabileceğimiz bir liman değil.
Bir yerleşke değil. O yüzden yerleşke bulana kadar yüzeceğiz arkadaşlar. Yelkenle <laughs> devam edeceğiz. Sis bastı şu anda ya. Her türlü hava koşulunu yaşadık gerçekten oraya gidene kadar.
Your fill. Keep up your.
Karşımıza bir tane de kocaman gemi geliyor. Böyle hızımızı azaltıp. Burada ne var acaba? Buraya bir gitsek mi ki? Etrafta Hollandalı gemiler var arkadaşlar. Dutch gemiler var. Buraya Hollandalılar gelmiş diye anlıyorum. Burayı göremiyoruz. Sisten dolayı idrak da edemiyoruz galiba. Tabii yavaşlayalım.
It appears to be DMC, Captain!
What is over there? Property of the DMC. Ripe for the plucking.
Arkadaşlar, Nekropolis diye bir yere geldik.
Wash away our sin.
Burada bir demir atıp adaya çıkmak istiyorum ki hızlı seyahat yapabilelim burada eğer bir sıkıntı yaşarsak, batarsak, ne bileyim saldırıya uğrarsak diye buraya bir hemen adım atmak istedim. Hatta da şuradaki bonfire'ı barutla yakmak istiyorum ki biraz hız kazanalım. Evet. Hedefimize ulaştık arkadaşlar. Küçük bir yere benziyor ama.
They say the smoke here brings some to heaven.
Evet, yanaşıyoruz.
Welcome. Looking for
Hoş bulduk, hoş bulduk. Buranın lideriyle tanışacakmışız şimdi. Unbound lideriyle. Ne taraftan gideceğim? Ha, şu taraftan.
I hope he doesn't bring another
Fucking.
I have another
Enter. Enter, please. At ease, pirate. Well, I suppose you pirates are always at ease. From the stories my officers told me, I wasn't sure what to expect. I thought maybe you spat fire and had more teeth than Rangda herself. One more pirate stranded on our shores who believes that with grit and appetite they can carve out a small empire for themselves. I hope so. With me, you have a better chance, that is certain. I'm Admiral Rama, from the capital. Grew up with Sultana Hariati. Being part of the courts of Rempa, I learned one thing. When men from one empire build on the concessions of another, we get a doomed country. It's them on top. Men. Blocks of unchanging stone. If we let them, they'll sink us. That's why you stand before me. My officers say you can help tear us free from their rules. Pirates don't wait for royals to hand them chicken feet. They take the whole bird without ceremony.
Haklı. Ablam haklı. Şimdi Sultanah'ın nerede olduğu ile ilgili bilgi edinmek için diyor Rama'nın mesajını ilet. Sultanah bir ada galiba. Tam takip edemedim bu arada. Capture diyor, ele geçirmek istiyormuş Sultanah'ı. Amiral Rama bir isyan çıkarmış anladığım kadarıyla. İsyan başarısız olmuş ve Telok Penjarah'a sürgün edilmiş. Ve Sultanah'ı ele geçirmesi gerekiyormuş anladığım kadarıyla. Şimdi kabul edelim.
Baiklah. I'm happy to see you are hungry for this business of war. I've been pushed here to Telok Penjara, reluctantly. Didn't have much choice. I had to survive. Consequences of a failed coup d'etat. The Dutch and the Rempa are branding me a traitor. I tried to replace the Sultan with his wife. Despite her skills and guts, she's still not a man in the court's eyes. This weak leader serves both them and the Dutch, but not the people. I defied them with my dagger. A mistake. But violence is sometimes the only option we have to bring about change, isn't it?
Toplar oldukça ikna edici olabiliyor diyebiliyoruz. Daha dolaylı bir yaklaşım tercih ederim diyoruz. Bu direkt işte bana saldıranlara, beni buraya sürgün edenlere saldırıp hakkımı istiyorum tarzında bir konuşma yaptı. Ben de toplar gayet ikna edici diyeceğim şimdi.
Cannonballs are eloquent. Their voices do not require interpretation. This world is full of pretense, and I don't intend to curtsy my way back in. The Dutch hold the Sultana prisoner, and I doubt words will change their minds. My navy is wounded, but my spies are still active. Head to Lada on my behalf. I have something to loosen tongues. They will tell us where the Sultana is held. May the wind sail with you.
Tamam, Sultana biriymiş abi ve rehine olarak tutuyorlarmış. Tutsak olarak tutuyorlarmış. Lada diye bir yere gidecekmişiz. Rama'nın mesajını iletmek için orada bir ajanı varmış. Bir casusu varmış. Oraya gideceğiz. Ve bakalım casus bize neler anlatacak. Buradaymış Lada yerleşkesi. Fakat bizim şurada bir teslim etmemiz gereken sertifika vardı. Onu da teslim edelim abi buraya gelmişken. Şöyle işaretleyeyim. Nereye gitmem gerekiyor? Ha, şurada. Tamam. Oraya sertifikamızı verelim. Gelelim. Daha doğrusu ana görevimize gidelim. Nereden gidiyoruz? Buradan mı?
What you know can set you free.
Şurası mı? Galiba şurası. Aynen.
There's new.
Humanara.
Don't make me wait.
Bu Yanita'nın kardeşiydi değil mi?
I don't make small talk, so I won't waste your time. If you want some sweet relief from your trouble, you will find that here. We have the best opium in all of the Indian Ocean. If you're here to bring trouble instead of lose it, beware. I'm not given to much tolerance. So choose your illusion, but don't muse over long. All dreams turn to nightmare eventually.
Bu bayağı ikiz kardeşiymiş. Tamam. Verelim abi sertifikayı.
It's an ill wind that blows nobody no good. Yet look what the latest squall just blew in. I am Huma, older sister of Yanita. This is my opium den, named Palkabuta. Or, if you prefer, the Blind Hold. I already know who you are. Whatever my sister told you, I am not as easy to please as she. I am drunk less often, for one. You crossed the Indian Ocean, so you can save. It remains to be seen if you have anything else to recommend you. Believe me when I tell you, you will gain nothing from Telok Penjara you do not thoroughly earn. The one exception is your office, which is there when you're ready. Everything else, this isn't St. Anne, and I am not Yanita.
Yani Yanita sert bir mizaca sahip olduğunu söylemişti. Kız kardeşin, yani büyük kız kardeşiymiş, ablasıymış aslında. Ama ikiz gibiler. Belki de o daha önce doğmuştur. <laughs> O yüzden ablasıyım diyordur. Çünkü bayağı benziyorlar ya da teknik bir yani hata yapmışlar. İkisinin de sağ tarafı yanık bu arada. Ablasının gözü de yanmış. Yanita'nın şu kısmı, yani saç kısmı sağ tarafı yanmış. Okey, şimdi içeriye girmemi söylüyor. İçerisi benim ofisimmiş.
Little fish everywhere.
Girelim abi.
Yanita makes grog, which suits her common temperament. My tastes are more refined. Here we turn poppy seed into opium. Not just any opium. We make blue lotus. It's pure as a summer dream and the sweetest passage in the Indian Ocean. It washes away trouble and dulls pain. With your kind here, there's a lot of both going around, so business is good. We can help make improvements to your smuggling operations, Captain. For a fee, the Helm provides business opportunities and licenses to secure different types of contraband and greater profits. The smoke must flow freely to the masses. We're here to assist you with your first investment.
Ablası da opium diye bir tüttürülen bir şey yapıyormuş. Mavi lotus opiumu yapıyormuş Poppy'den. Poppy diye bir çiçek var, bir bitki var. Onu kullanarak. Okey. Mega yerleşkeler var diyor. Bu ham materyalleri toplayabileceğin limanlar var diyor. Fakat iyi korunuyor diyor. O yüzden tehlikeli olabiliyorlar diyor. Kaptanlarla birlikte buralara gidip yağmalarsan daha iyi olur senin için diyor. Yalnız yaparsan biraz sıkıntı çıkarabilirlermiş yani. Bakalım, belki gemimizi geliştirirsek tek başımıza da indirebiliriz. Çıkalım buradan. Tamam. Burada overview diyebiliyoruz. Bir bakalım ne varmış. Upgrade yapabiliyoruz. He, bu helm parasını kullanarak geliştirebiliyoruz. Bu neresi için? Bu galiba bizim Saint Anne'deki atölye, üretimhane. Ya da her ikisi için de olabilir. Sezon sonunda diyor bütün geliştirmeler sıfırlanır. 48 gün kalmış sezonun bitmesine. Bunu da aklımızdan çıkarmamak lazım. Yani burada değiştirebiliyoruz farklı farklı. Kombolar mı yapabiliyoruz? Ne yapabiliyoruz? Burada da var. He, bu Smuggler Operations'mış. Bu Smuggler Skills, Red Isle Connections, Coast of Africa Connections, East Indies Connections. Bağlantılar yani her bölgenin farklı bağlantılarını geliştirebiliyorsun. İşte geliştirdikçe sanırım bazı avantajlar sağlıyor işte bazı nasıl diyeyim süreleri artabiliyor, azalabiliyor, işte kazancının yüzdeleri artabiliyor belki de. Daha çok kazanıyorsun, daha kolay kazanıyorsun falan gibi avantajları var. Okey. Buralara daha sonra yatırım yaparız. Ama zaten sadece bunu geliştirebiliyorum galiba. Yerleri kilitli. Bunlar da kilitli. Bu benim yani kişisel gelişimim <laughs> için önemli oyun içerisinde. Oyunun ilerleyişiyle bir alakası olduğunu zannetmiyorum. Burada bir order registry var. Buradan sipariş alabiliyoruz. Bakalım sipariş gelmiş mi? Var, 41 tane Lotus isteyen, opium isteyen var. Ha bak. Farklı siparişler de varmış aşağıda. Bizim elimizde opium var mı acaba? Bakalım.
A dream?
Galiba yapabiliyoruz. 17 tane varmış. Yap abi. Boş durmayın.
Farewell.
Tamam, şimdi ana görevimizi yapabiliriz bence. Burada çünkü ana görev olarak geçmiyor galiba bu. Şöyle bakalım. Aynen. Okey, buradan istediğimiz zaman helm görevlerini yapabiliyoruz. Tamam, yan görevlerde de zaten ilerleyemediğimiz görevler kaldı. Bunlar da dedikodu görevleri. Bunları da yapabiliriz ama şu an çok da yapasım yok açıkçası. <laughs> Şu an ana görevle devam etmek istiyorum. Ana görevimi işaretliyorum. Ve oraya doğru yelken açacağım. Bayağı da uzak bir yer. Umarım yolda başımıza bir şey gelmez. Evet. Geldik abi Lada'ya.
Capitaine!
Şimdi yanaşacağız limana.
DMC Take it!
This place is ready for the taking!
Ne diyor? Rama'nın mesajını ilet diyor Lada'daki ajana. İletelim abi. Tamam, bu kadar mıydı?
Captain!
Ne diyor? Hollanda'nın gururunu ara diyor. Harima Strait'te. Strait of Harima'da.
Rama's rebellion high that stir says
Bakalım. Nereye götürüyor bizi? Okey.
careful where we sail, Captain.
Şimdi buraya hızlı seyahat edebiliyor muyuz? Edemiyoruz galiba. Çünkü burası bir liman sadece, yani yerleşke değil. Yani aslında böyle olduğunda sanki girebiliyorduk ama neyse, giremiyormuşuz içeriye. Şimdi geri döneceğiz. Oraya vardığımızda tekrar videoya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi Parujars buraya geldim. Neden geldim? Çünkü burada Long Gun'ın 4. seviyesinin şemasını satın alabiliyormuşuz. Hemen şu arkadaştan satın alalım ve gerektirdiği
Hello.
eşyalara bakalım. Aynen, burada 2790 gümüş diyor. Alalım abi. Bunu yapabiliyor muyuz? Göreceğiz. Shellac falan diyor. Sheet glass diyor. Bunlar yoktur büyük ihtimalle bizde. Çünkü biri varmış. İki tane varmış. Okey. Şöyle görebiliyoruz. Sadece o varmış ama. Bir tane de shellac varmış. Bunları toplayabilirsek 4. seviye Long Gun üretebileceğiz.
Business, Captain.
Şimdi bir de şöyle ki tam bunu bulduk artık, bunu track edebiliyoruz. Şöyle edebiliyoruz. Mesela gerektirdiği eşyaları bulabiliyoruz sağda solda. Mesela Juniper Plank'i, Zinc Ingot'u buralardan alabilirim demek oluyor galiba bu. Shellac için nereye gitmem gerekiyor? Shellac için. Okey, shellac için buraya gitmem gerekiyor.
Orayı yağmalamam mı gerekiyor acaba? Burası galiba bir yerleşke. Aynen, burayı yağmalamam gerekiyor onun için. 7. seviye bir yerleşke. Yağmalayabilecek miyiz acaba? Neyse. Sonra bir de zırh geliştirmesi yapabilmemiz için buraya gitmemiz gerekiyor. Orası neresi? Orası şeyde. Red Isle'da. Oraya hızlı seyahatle gidip hemen şemayı alabilirim. Yine iki tane zırh yaptım. Birisi Layered Scales 4. Biri de ileri seviye bir zırhmış. Gumbo Kobe. 938 şeyi var. Zırh puanı var. 280 seviye. Bunu almak için de yine nereye gidiyorduk? Buraya hızlı seyahat ederek Vorna Falls'a giderek onu satın alabiliyoruz. Bir de Fire Bombard diye bir silah var. Onu da yine nereden alabiliyorduk? Aynen, onu da yine şuradan alabiliyoruz. Fort Louis. Hızlı seyahatle 3 tanesini aradan çıkartacağım galiba. Gumbo Kobe'yi. Şunu. Ha, bu da şeyde. Yeni gittiğimiz yerde. Telok Penjarah'ta. Bu şemaları aldıktan sonra gerektirdiği eşyaları bulup ilk önce silah ve zırh geliştirmesi yapmak istiyorum. Görevime çünkü devam edemeyebilirim. Yani ana görevime. Etraftaki gemiler çok güçlü. Hepsi işte 6, 7, 8 seviye, belki 10 seviyelik şeyler var. Gemiler var. Yerleşkelerin de seviyeleri yüksek. Benim seviyem bir tık aşağıda kaldı. Durumu dengelemem gerekiyor yani. Karşıdaki rakiplerimle gemimin seviyesini dengelemem gerekiyor. O yüzden bunları tamamlayıp ana görevime gideceğim arkadaşlar. Birazdan görüşürüz. Efendim burada bu bölümün sonuna geliyoruz. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olup 500 abone hedefine destekte bulunursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.